Balıkesir Hayvancılık Kooperatifleri Bölge Birliği Başkanı Faruk Özen'in doğuştan omurilikte özrü bulunan kardeşi İsmail Özen, hafta sonu merkeze bağlı Atköy'de Sebile Özüçkan'la dünya evine girdi. 33 yaşındaki İsmail Özen, 4 yıl önce komşu kızı Sebile Özüçkan'ın kalbini çaldı. Uzun süre flört eden çiftin aşkları engel tanımadı ve köy meydanında düzenledikleri düğün töreniyle evlendiler. Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şube Başkanı Zeki Uslu dün kız alma töreninin ardından engelli olan damat İsmail Özen'e düğün hediyesi olarak akülü sandalye hediye etti.
Sen de kendini kaldırıp oturlar. Nasıl? Bıraksalar da.
Bıraksalar evet.
Evet.
Onu koymasanız da.
Teşekkür ederim başkanım.
Hediye karşısında sevinen Özen, Başkan Zeki Uslu'ya teşekkür etti.
Bu heyecanlı günümüzde, güzel günümüzde, mutlu günümüzde başkanımız da yanımızda, desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyoruz. Her zaman yanımızda oldular, desteklediler. Böyle güzel, mutlu bir gün.
Başkan Uslu, Özen ve Özuçkan çiftinin evlenmesi engelli olmanın hayatı bırakmak anlamına gelmediğinin en güzel örneğidir diyerek çifte mutluluklar diledi.
Engelli olmak, hayatı bırakmak anlamına gelmediğinin bir belgesidir bu. Her engelli diğer insanlardan farklı olarak belki fiziki anlamda eksiktir ama yürek ve düşünce anlamında diğer insanlardan farkımızın olmadığı, bu insanlar, bu köydeki yaşayanlar, eşleri, dostları da bunu böyle algılayıp böyle güzel bir hanımefendiyle benim sevgili kardeşimin hayatını birleştirmesinden bir arada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Tabii Türkiye Sakatlar Derneği Balıkesir Şubesi olarak da ben üyelerimizin her zaman yanında olduğumu ve birlikte hareket ettiğimizi göstermek istedik. Dolayısıyla bizim en büyük mutluluğumuz şu anda engellilerin engelliymiş gibi algılanmadan onları mutluluğunda yanlarında olmalarından dolayı herkese teşekkür ediyorum. Çok sağ olun, var olun.